Şu anki konumuz bildiğiniz gibi ASKİ'nin yasa dışı verilen bir önergesi hakkında. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde su tarifeleri ve artış oranları meclis kararlarıyla belirlenmektedir. Kademeli su tarifesinin üfe oranında oylanması yapıldığında siz mecliste değil miydiniz? Niye engel olmadınız? Sayısal çoğunluğunuz yok muydu? Ankara'da 15 metreküpün altında su kullanan vatandaş oranımız %82 arkadaşlar. Bu vatandaşlarımıza giden faturalarda üfe oranı uygulanmakta. Enflasyon artarsa doğal olarak üfe de artıyor. Ülkenin ekonomisini düzeltirseniz bu sorunların tamamı da ortadan kalkar. 2015 ve 18 yılları arasında dolar kuruna yaptığımızda 1 metreküp suyun fiyatı 1.60 dolar. Yani 30 lira arkadaşlar. Şu an suyun maliyeti 24 lira 12 kuruş. Bugünkü fiyatlarla 1 metreküpün satış fiyatı ne kadar arkadaşlar? 13 lira. Yani Mansur Yavaş Başkanımız seçimlerden önce maliyetine ya da biraz üstüne su satacağı sözünü vermişti. Şu an maliyetin yarısına su veriyoruz arkadaşlar. Ankara'da yılda ortalama 300 milyon metreküp ASKİ su satmaktadır. Su fiyatının yarıya düşürüldüğünü hesap edelim. 6 lira. Toplanan rakam 1.8 milyar. Sadece elektrik faturalarından beklenen rakam ne biliyor musunuz? 12 ayda 2.3 milyar lira. Sadece elektriği bile karşılayamıyor arkadaşlar. Kararınızı değiştirmezseniz biz bu konuda mahkemeye gideceğiz. Eğer mahkeme öyle ya da böyle sizin kararınızı onaylarsa şu anda devam eden projelerin hepsi yarım kalacak. 30 yıldır yapılmayan altyapı çalışmaları yarıda kalacak. Selde insanlar hayatını kaybediyor. Bunu mu istiyorsunuz? Bunlar yapılmasın mı? İnsanlar temiz su içsin istemiyor musunuz? Kurumları işlemez hale mi getirmek istiyorsunuz? Polatlı'nın, Elmadağ'ın, Gölbaşı'nın devam eden 30 yıllık hasretleri yarım mı kalsın istiyorsunuz? Eğer bu kanun dışı ısrarınızı sürdürürseniz tüm bunların sorumlusu sizlersiniz. Mansur Yavaş'ı engellediğinizi zannederken tüm Ankara'nın eziyet çekmesini mi istiyorsunuz?